Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün 40 yaş ve sonrası ile ilgili aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki sürekli hayatımızı erteleriz. Yani daha genç olduğumuzu düşünerek 20-30 yıl sonrası için planlar yaparız. Ama bazılarını gerçekleştirmeye ömrümüz yetmez. Emekli olayım, şunu yapayım, bunu yapayım derken planlarımızın çoğunu yapamayız. En güzel şeyleri erteleriz. İçimizdeki birçok şeyi yaşamadan belki bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. İnsanlar işlerinden emekli olabilir ama kulluktan asla emekli olamayız. Bu benim çok beğendiğim bir sözdü. Defterime not aldım. Siz de bu sözü her zaman aklınızda tutun. Çevremizde gördüğümüz çoğu olgun insanlar emekli olduktan sonra rahat rahat hayatlarını sürdürebileceklerini düşünüyorlar ama aslında öyle olmaması gerekiyor. Yaşlansak bile Allah bizi bu şekilde yarattı. Buna gücümüz yetecek şekilde yarattı. Biliyorsunuz ki Allah bizi anne babamıza muhtaç bir şekilde dünyaya getirdi. Sonrasında da adım adım büyüdük ve uzun bir zaman sonra da birinin elimizden tutmasına muhtaç hale geleceğiz. Yani tekrar başa dönüp dünyadan ayrılacağız. Aslında insan ömrünün en zor dönemidir 40 yaş ve sonrası. Baktığımızda aslında birçok akrabamızın vefat ettiğine şahit olmuşuzdur. Birçok acı yaşamışızdır. Çocuklarımız büyüyordur, bedenleri büyüyordur, sorunları da büyüyordur, imtihanlar hep vardır. Ama hayatı o kadar çok yoğun yaşadığımızdan dolayı imtihanların hep var olduğunu hissedemeden 40 yaşına kadar gelmişizdir. Aslında 40 yaş ve sonrası olgunluk yaşıdır da. Kime sorsak olgunluk yaşı nedir diye sorsak herkes 40 yaş ve sonrasını söyler. Çünkü daha sağlıklı bir bakış açısına sahip oluruz, daha olgun oluruz. Ve biliyorsunuz ki peygamberimize de peygamberlik vazifesi 40 yaşında verilmiştir. Birçok peygambere de bu şekildedir. Bu arada notlarımda da Hz. Musa Aleyhisselam'ın da Tur Dağı'nda 40 gece geçirmiştir. Geçirdiği yazılı. İsrailoğullarının da 40 yıl çölde perişan dolaşmalarından bahsedilir. Yani 40 yaşının bir 40 sayısının bir önemi var. İnsan içerisinde içinde de bu şekilde. 40 yaşından sonra Allah bize bir olgunluk veriyor. 40 yaşına ulaşmaktan bahseden ayetleri de sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ahkaf suresi 15. ayet. Biz insana anne babasına en güzel şekilde davranmasını önemli emrettik. Çünkü annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşımış ve nice güçlüklerle doğurmuştur. Çocuğun ana karnında taşınması ve sütten kesilmesi 30 ay sürer.
Nihayet insan güçlü kuvvetli çağına erişip 40 yaşına varınca şöyle der. Rabbim, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeyi ve seni hoşnut kılacak salih ameller işlemeyi bana nasip et. Soyumdan gelenleri de salih insanlar yap. Tövbe edip senin kapına döndüm. Ve ben tam bir teslimiyetle sana boyun eğenlerdenim. Arkasından Ahkaf 16'da da şu şekilde buyurmuştur Allah-u Teala. Bunlar öyle ihtiyarlardır ki yaptıkları güzel amellerin mükafatlarını onların en güzeline göre verecek şekilde kabul eder, günahlarını bağışlar ve kendilerini cennetin yaren ve yoldaşlarından kılarız. Bu onlara verilmiş ve kesin olarak gerçekleşecek bir sözdür. Neml suresi 19. ayette de şu şekilde bahsedilir. Onun sözüne gülümseyerek dedi ki, Ey Rabbim, bana ve ana babama verdiğin nimete şükretmemi ve hoşnut olacağın iyi iş yapmamı gönlüme getir. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat. Evet, bu sureleri aslında gün içerisinde dua niyetine okuduğumuz zaman arkadaşlar, gelecekteki yani 40 yaş ve sonrasına ulaşırsak çok katkı sağlayacağına inanıyorum. Yani tövbe edemeden, hatalarımızı telafi edemeden ölme potansiyelimiz var. O yüzden yani 40 yaş ve sonrasını beklemeden bir şeyler yapmamız gerekir. Daha ömrüm var, daha gencim düşüncesi insanı büyük yanlışa götürür. Zaten o yaşlardan sonra insanın bedeni geriler. Bedensel olarak organlarımız, hücrelerimiz geriler. Hücre ölümleri artar, normal işlevleri yavaş yavaş biter organlarımızın. O yüzden şu an sağlığımız yerindeyken hatalarımızı telafi etmemiz lazım. Yaşlandığımız zaman gözlerimiz görmemeye başlar, kulaklarımız duymamaya başlar. Vücutta yağ oranları arttığı için yağın dağılma durumları değişir, göbek yaparız vesaire. Ama buna rağmen Allah bizden çok ağır şeyler istemez. Yani namaz kılmamız bizi çok zora sokmaz. O yüzden hamdolsun ki bize telafi fırsatı verir. Yani neden? Çünkü Müslüman olarak ihtiyarlamamızı ister. Kul haklarımızı, yani haklarımız varsa onları telafi etmemizi ister. Ahiret yolculuğunda en önemli azıklarımızı hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi günümüzde yaşlılara bakıldığı zaman ya hiçbir şeye hiçbir şekilde karışmıyorlar ya da her şeye çok fazla karışıyorlar. Bu ayarı tutturmamız gerekiyor.
Yani camide, evde boş boş zaman geçiren yaşlılarımızı etrafta görüyoruz ama aslında dua ederek, hatalarımızı telafi etmeyi düşünerek zamanımızı geçirmemiz gerekir. İnsanlığa iyi örnek olma adına uğraşmalıyız. Eksik bıraktığımız yönler için ne yapabiliriz acaba diye düşünebiliriz. Yani bu düşüncelere zaman ayırmamız gerekir arkadaşlar. Yani belki karşılaşmışsınızdır. Gençler genelde ihtiyarları otobüste, köşe başlarında, düğünlerde gördüklerinde neden ibadeti etmiyorlar, hep dışarıda geziyorlar diye söyleniyorlar. Zannediyorlar ki hevesler, nefis 40 yaşından sonra bitiyor. Halbuki insanın nefsi yaşlanmaz. Sadece vücudu yaşlanır. Nefis doymaz. Bununla ilgili de bir hadis var arkadaşlar. İhtiyarların kalbi iki şeyi sevme hususunda gençtir. Bunlar çok yaşama ve mal sevgisidir. Yani zaten bu duygular bize yanlış yaptırdığı için çok iyi değerlendiremiyoruz 40 yaş ve sonrasını. İyi değerlendirmemiz için peki ne yapmalıyız? Mezar ziyaretlerinde bulunmalıyız. Ölümün bize bir gün geleceğini, hak olduğunu idrak etmemize yardımcı olur. Ölümle yüzleşmek gerekiyor yani. Bol bol kitap okumak gerekir. Hayatı ciddiye almalıyız. Hayata ciddi bakmalıyız. Yani ömür çok hızlı akıyor. Geçmişin muhasebesini yapmalıyız. Kabirde neyle karşılaşacağım? Yaptığım hatalar neydi? Bana neler sorulacak? Yani hangilerini telafi edebilirim diye düşünmeliyiz. Peygamber Efendimizin bir hadisinden bahsetmek istiyorum. Kim yaşlı birine yaşından dolayı hürmet ederse Allah o kişinin o yaşa geldiği gün hürmet eden birini karşısına çıkarır. Evet. Tabii ne ekersek onu biçeceğiz. Bu her zaman yaşlılıkta da gençlikte de her zaman her işte bu geçerlidir. Ne ekersen onu biçersin. Yaşlanan insanları en çok ne kırar? Sözlerinin kesilmesi, taklitlerinin mimiklerle yapılması, dalga geçilmesi çok kırar. Alıngan olduklarında gönüllerin alınmasını isterler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü insan bu devirde 40 yaş ve sonrasında yavaş yavaş acizliğe bürünür. Güzellik yerine çirkinlik gelir. Sıhhat yerine hastalık gelir. Bununla ilgili yaşlıların tabii ki psikolojileri, alınganlıkları farklılaşabilir. Anlayışlı olmamız lazım. Biz anlayışlı olursak ileride de bize anlayışlı olur insanlar, çevremizdekiler. Müminun Suresi 67. ayet. Sizi topraktan sonra nutfe, sonra aleka safhalarından yaratan O'dur.
Sonra sizi bir bebek olarak hayat alanına çıkarır. Ardından güçlü çağınıza ulaşıncaya, sonra da yaşlılar haline gelinceye kadar sizi yaşatır. İçinizden bazıları daha önce vefat eder buyurmuştur. Ve Nahl suresi 70. ayette de şu şekilde bahsedilmiştir. Allah sizi yarattı, sonra da sizi öldürecektir. İçinizden kimi de biraz bildikten sonra bir şey bilmesin diye en aşağı ömre kadar geri götürülür. Şüphesiz ki Allah çok bilgili, büyük kudret sahibidir. Evet, ihtiyarlığın ne kadar zor bir dönem olduğundan bahseder. Ömrü olan herkes bu dönemi yaşayacak. Önemli olan bu döneme geçiş yapmadan kendimizi hazırlamamız, güzel şeyler ekmemiz gerekiyor. Biçme zamanı geldiğinde güzel şeylerle karşılaşalım İnşallah. Peygamber Efendimizin bir duası var. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten, cimrilikten, ihtiyarlığın bunaklığına düşmekten sana sığınırım. Bu duayı bol bol yapalım. Bir yere not alalım, bol bol yapalım arkadaşlar. Rabbim bizi İslam üzerine yaşatsın, İslam üzerine öldürsün. Amin. İhtiyarlamadan güzel şeyler yapmamız gerekiyor. Hatalarımızı telafi etmemiz lazım. Kaza namazlarımızı kılmalıyız. Eksik oruçlarımızı tutmalıyız. Bir şeylere bir yerden başlamamız lazım. Bir hadisten bahsedeceğim. Buhari hadisi. Allah-u Teala 60 yıl ömür verdiği kişinin mazeret gösterme imkanını ortadan kaldırmıştır buyuruyor. Yani bir insan 60 yaşına kadar yaşadıysa hiçbir mazereti olamaz. Çünkü yeterli ömür verilmiştir. Evet arkadaşlar, sizin de bildiğiniz hadisler varsa, öneriler varsa yorumlara yazabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Nacizane notlarımı paylaşmak istedim. Faydam dokunduysa izleyenlere ne mutlu bana. Faydalı işler yapmaya çalışıyoruz biz de. İnşallah İslam üzerine yaşar, İslam üzerine ölürüz deyip kapatalım. İyi günler dilerim.